Herkese merhabalar. Kestane ve kiraz ağacından yapmış olduğumuz sallanan at. Yaklaşık yerden yüksekliği 40 cm. Uzunluğu da 80 cm civarı. Genişliği, alttaki sallanan kızakların genişliği de 30 cm. Yaklaşık 3 yaşla 6 yaş arası çocuklar kullanabilir. Tabii yani çocuklar çok uzun veya çok kısaysa o zaman biraz problem olabilir. Evet, atımız bu şekilde. Şimdi yapım aşamalarına geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler. Atın kafasından başlıyoruz yapmaya. Yaklaşık 23 cm genişliğinde tahtamız. Uzunluğu da yaklaşık 31 cm olacak. Şimdi ben bu tahtayı, bu kestane ağacı, bunu planyalayacağım, keseceğim. Ondan sonra bu atın kafasının şeklini çıkaracağım ondan. Planyadan geçirdim. Şu an kalınlığı 2 cm. Yaklaşık 35 santimetreye 23 santimetre. Şimdi bu resmin kenarlarını makasla kesiyorum. Tahtaya yapıştırmak için. Bu resmin içini de boşaltmam lazım. Bantla yapıştırdığımda, bu kenarları kestiğimde tahtadan ayrılmasın diye içlerini de boşaltıyorum bu şekilde. Ve bantla tahtaya bunu yapıştırıyorum. Bu şekilde yapıştırdım bunu. Şimdi testerede keseceğim. Gözlerini işaretleyeceğim.
Yine bir kestane ağacı. Kalınlığı 5 cm. Benim kullanacağım ölçüler 75 cm olacak uzunluğu. Şu şekilde de 13 cm olacak. Yayın tam en alçak yeri. Yani 13 cm, 75 cm uzunluğunda bir kereste işimizi görüyor. Şuraya bir çivi çakacağım. Şurası yaklaşık merkezi. 80 cm. Şurası tahtanın yarısı neredeyse. Bu şekilde bayağı düzgün bir yay oldu. Şimdi bunu testerede keseceğim. Şuralar biraz düz olacak. Hafif şöyle düz. Yine burada da hafif bir düzlük var. Şimdi kabataslak keseyim bunu, ondan sonra devam edeceğiz. Bu yayın ucundaki düzlükler atın geriye veya ileriye devrilmemesi için bırakılması gerekiyor. Şimdi bu tahtayı planyadan geçireceğim. İki tarafını da. Ondan sonra testerede ortadan ikiye böleceğim. Yaklaşık 2 cm kalınlığında iki tane yay ortaya çıkacak. Şimdi de yayların alt kısmını zımparalayıp düzeltiyorum. Son şeklini veriyorum.
Pergelle yayı bu şekilde üst tarafa taşıyorum. Şerit testerede parçaları bu şekilde kestim. Şimdi bu parçadan da atın oturak kısmını yapacağım. Bu kiraz ağacı yaklaşık 40 cm uzunluğunda, genişliği de 17 cm. Bunu şimdi şu şekilde çiziyorum. Tahtanın merkezini bulup gönye yardımıyla taşıyorum merkezi. Bantla şu kenarlarının yuvarlatacağım çizgileri yapıyorum. Yaklaşık 13 santimetreden işaretliyorum iki tarafı da. Burası da yaklaşık 9 santimetre olacak. 4,5 santim sağa sola taşıyorum. Ve şu şekilde göz kararı çiziyorum. Tahtanın uç kısmı biraz daha dar olacak. Çocuğun bacaklarına çarpmaması için. Ve oturağımızın son hali de bu şekilde. Şimdi bunu şerit testerede kesip zımparalama işlemi yapacağım. Zımpara işlemi de bitti. Oturağın son hali şu şekilde. 46 cm uzunluğu, 17 cm bu oturacak olan kısım, 9 cm burası, 13 cm de burası. Şu kısımda yaklaşık olarak 16 cm diyebiliriz. Bu atın altındaki çentik buraya girecek. Şurayı işaretleyip iskarpela ile oyacağım. Tahtamızın genişliği 2 cm idi. 2 santimetreye ayarlayıp çizgimi çizip iskarpela ile oymaya başlıyorum.
Törpüyle buradaki yarığı biraz düzeltiyorum ve kafamız bu şekilde monte edilecek. Çıkmıyor, çıkmıyor. 42,5 santimetre, 8,5 santimetre genişliği, 2 santimde kalınlığı. Bunun kafalarını düzelteceğiz. Şimdi şuralarına açıyla kesim yapmamız gerekiyor. Şu kenar, şu köşeleri. Haydi gel bakalım. Testereyi 10 derece ayarlıyoruz. İki tarafından da kesiyoruz tahtanın. Evet, bu şekilde açılı oldu tahta. 4 tane yaklaşık 40 santimetrelik tahta kesiyoruz. 6 santimetre genişliğinde, yine 2 santimetre kalınlığında. Şimdi bunları kafalarına açılı kesim yapacağız. Hem kafalarına hem diğer tarafına. Kesimde şu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde 10 derece. Burası da 15 derece. Yatay 15 derece. Dikeyde 10 derece. İki tahtayı sağ tarafa, iki tahtayı sol tarafta keseceğiz. Şimdi sağı kestik. Bu şekilde. İki tahtayı sağ kestim. Diğer iki tahtayı da bu şekilde kesiyoruz. Ben bunları daha önce kestim. O yüzden bir daha kesemiyorum maalesef. Bunları da o şekilde kestiğimizde böyle karşılıklı eş oluyorlar. Alt tarafı da şu taraf yatayda 90 derece, düşeyde 10 derece ayarladık tezgahımızı. Şimdi şuradaki açıyı aynen bu şekilde taşımamız lazım. Yapıyoruz. Şuradan tam 40 santimetre ayırıyoruz. En uzun köşeden 40 santimetre. Bakalım ne olacak.
Evet, bütün hepsini 40 santimetre ayarladık. Açıları da şununla şu birbirinin paraleli. Ya şimdi bu şekilde oldu tahtalarımız. Bunlar birbirinin karşılıklı olacaklar. O yüzden sağlı sollu oldu dört parçamız. Bunlar da bu şekilde. Tamam, dur. Evet, atımızın parçaları bu şekilde. Bunlar salıncaklarımız. 4 tane çapraz ayak. 2 tane bunlar da 30 santimetre uzunluğunda. 6,5 santimetre genişliğinde. Bunlar da şu tahtanın arasına gelecek olan parçalar. Atın kafası, oturağımız, bir de oturağın altına gelecek olan parça. Bu parçaya bunları monte edeceğiz. Şimdi deliklerini deleceğiz. Ondan sonra montaja başlıyoruz. Ortayı koparmadık. Şimdi onu kullanacağız. 16 oldu.
Atın gözünü 16 mm ile deleceğiz. Tutamak kısmını 18 mm ile deldik.
Atımızın gözü.
Bütün parçaları zımparalayıp ondan sonra kenarlarına radius kıracağım.
Bu delik yanlış olmuş. Yani bize alçak geldi. Şimdi bunun yerine buraya yeni delik deldik. Kulp için, tutamaklar için.
Bu deliği kapatmak için buraya da bir kalp yapacağız.
Şimdi buraya çubuğu şu şekilde iki ayrı çubuk olarak takacağız. Ortasından vida atıp vidayla birleştireceğiz bunları orada. Biraz da yapıştırıcı süreceğiz. Şimdi önce vidamızı kesiyoruz. Kestik. Kafasını biraz sivrilteceğim.
Önce vidamızın düzgün tarafını dışarıda kalacak şekilde matkaba bağlıyoruz. Elimizdeki yapmaya uğraşacağım. İkisini de ortasını işaretledik. Şimdi şunu söküyorum. Kendi yaptığımız tarafı takacağım kulpun birine. Çünkü buranı girdiğimden emin olayım. Sonra bunu buraya takıp bu şekilde böyle sıktıracağım. Tabii yapıştırıcı süreceğim. Kapat.
Bu parça oturan alt kısmına gelecek. Ayakları monte etmek için kullanacağımız parça bu. Buna şimdi toplamda 5 tane delik deleceğim. Oturağa vidalayacağız bunu. Bu ayak tahtalarını da iki açılı olarak kestiğimiz taraflarından iki tane delik deleceğim. Bu deliklerle bu şekilde bu parçaya bağlanacak.
Ne oldu böyle? Süper olmuş, süper. Ne oldu mu? Tamam, şurayı
Şuraya iki tane delik delmem lazım. Atın kafasını bağlayacağız buradan vidalarla.
1, 2. Bismillah. Sok. Evet.
Şimdi ters çevirdim. Evet, biraz tipsiz oldu. Bacaklarımız çok uzun. Kafası küçücük.
Şimdi tutamağımızı tutkalladık. Yerine sokuyoruz. Daha önce delmiş olduğum vida deliğine vidayı takıp sıkıştıracağım. Tutkal da donduğunda bayağı sağlam olacak.
Birazdan içindekini. Tamam, kulağımıza tamam. Az önce şu ayaklar uzun olmuştu, onları kısalttık. Şu anki boyu 38 santimetre. Şimdi şuraya da ayaklar koyacağız. 10,5 santimetre yüksekliğinde. Bunların yerlerini delip koyuyoruz.
Atımızın ayaklarını koyduk. Tabii ayağı koymak için bunu tekrar sökmem gerekli. Araya matkap girmediği için. Salan. Basmaya ne bas? Hı. Atımız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.